Tamam vur hadi. Tamam çekil, sıra bende.
Bak sıra sıra dur bak sıra sıra.
Salağa bak salağa. Hadi hadi ittirin ittirin.
Çık çık. Dur bir tane daha dur. Çık. Lan.
Aa yamulttu.
Lan.
Aa kırdı. <laughs> Ferit son noktayı koydu. Ferit. Hadi hadi bunu da bunu da. Hadi.
Siktir ya.
<laughs>
Oğlum çok sağlam.
Halil kırar. Halil kırar, açılır Halil kırar. <laughs> Dur dur. Dur ha.
Dur dur.
<laughs> Aa.
Oğlum şuna bak. Dur dur. Dur. Oradan değil, oradan değil, oradan düşmez.
Aynen. Oğlum yola atmayın. Ferit.
Dur dur, sakin sakin.
<laughs> Kökler oynuyor kökler.
Anam buna.
Çekil çekil.
Uç uç.
Çık çık.
Uf ne salaksınız ya.
Dur oğlum dur.
Çekilmiyorlar.
Dur lan durun.
Gel gel ikimiz çekelim, gel gel. Kökten çok sağlam.
Aynen aynen çökün çökün.
Ahmet gel.
Sen de git lan yardıma, ne bakıyorsun öyle.
Salak amına koyayım. Gelmez
Çek çek.
Durun lan.
o, gelmez.
Bak Halil'e bak, Halil'e nasıl çekecek şimdi. Ulan aynen be, baksana kökünden köküne beton dökmüşler onun.
Demir ya, demir var lan.
Aa kırılır kırılır kırılacak bak, alttan çatlamaya başladı.
Çekil çekil. Ferit çekil bakayım.
Ha. Ne kadar pezevengiz ya.
Dur dur. Dur çekil çekil.